Yani neredeyse bize denk bir kulüp diyebiliriz. Kadro değeri açısından değil ama yani oyun açısından bize denk bir kulüp diyebiliriz. Ben geçebileceğimizi düşünüyorum. Hani çok zorlanmayacağımızı düşünüyorum ama aynı Östersund macerası gibi olabilir. İnşallah olmaz. Bakalım.
Ya şimdi ben şöyle söyleyeceğim kanka. Orta sahamız yok. Ama bence orta sahayı biz Arda ve Donk'la kapatabiliriz. En azından Neftçi maçında veya işte bir sonraki turda gelecek Renovo veya Hajduk Split maçında. Ama playoff turunda gelecek olan takım için bize bir orta saha lazım.
Evet, kesinlikle. Yani playoff'ta çok zorlu bir rakiple karşılaşacağız. Kimle ama onu bilmiyoruz.
Hı.
Ama zorlu olacak, bunu söyleyeyim.
Ya, aynen öyle.
Yani,
Ben Hajduk Split gibi güçsüz bir takımla eşleşeceğimizi düşünmüyorum playoff'ta. Hani güçlü bir ekip gelebilir.
ha,
Mesela Celtic gelebilir. Çünkü bir dakika, Celtic şampiyon oldu. Rangers gelebilir mesela.
evet. Ama Rangers ikinci mi bitirdi?
İkinci bitirdi.
O zaman Şampiyonlar Ligi elemesinde Rangers.
İskoçya'da mı öyle?
İskoçya'da onu bilmiyorum ya.
Ben İskoçya'da şampiyon takım Şampiyonlar Ligi ön eleme oynuyor.
Olabilir.
İkinci olan takım da UEFA Avrupa Ligi'ne gidiyor diye biliyorum.
Ha, olabilir bak. Olabilir.
Celtic Şampiyonlar Ligi ön eleme oynayacak.
Bu sezon hızlı çıkan takımlardan birisi Azerbaycan'da ikinci bitirmiş sezonu ve Karabağ ile şampiyonluk sayıları aynı. Neftçi için söylüyor. Derdimiz Galatasaray vermiş bilgi. Teşekkür ederiz. Yani Azerbaycan'da ikinci bitiriyor. Şu anda kupa sayıları hani istatistik anlamda 8-8 Karabağ ile aynı. Yani başarılı iki kulüpten bir tanesi Azerbaycan'ın. Kesinlikle küçümsememek gerekiyor.
Ama ha, şimdi küçümsemeyelim diyorum ama hani hadi küçümsemeyelim ama bir Galatasaray kadar da iyi bir kulüp olmadığını düşünüyorum. Yani şimdi küçümsemememek için de birçok şeyi göz ardı etmemek lazım.
Bak mesela bir tane yorum gelmiş. Abi bence Neftçi Bakü eleyecek. Östersunds'ta da öyleydi ama o zaman yine kadronuz iyiydi. Yani kadronuz iyi olmasına rağmen elendiniz Östersunds'a diyor. O zaman bir oyun yoktu ama ve çok yeni bir kadro, yeni bir yapılanmaydı o.
Östersund bizim ilk maçımızdı.
Evet. Evet, şu anda düşündüm de gerçekten hiç maç yapmamıştık.
Ha.
Ya, zaten hazırlık maçı yapmadan Avrupa maçlarına çıkmak yani saatli bomba gibi yani. Yani her an her yerde patlayabilir.
PAOK Beşiktaş maçı en büyük örnek. Beşiktaş hiçbir hazırlık maçı yapmadan PAOK deplasmanına çıktı ve 15 dakikada 3 tane gol yediler.
Aynen öyle.
Aynen öyle. Çünkü nereye önlem alacağını sahada göremediğin için önceden
Heh, aynen öyle.
böyle kalıyorsun, apışıp kalıyorsun yani. Hop çat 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 geldi Dois.
Galatasaray şu anda Galatasaray bir hazırlık maçı yapıyor zaten. İşte geçen de Ümraniyespor'la oynadı. Birbirlerini tanıyorlar yani oyuncular şu an.
Aynen öyle. Yani şu anda tanıyan oyuncular var. O yüzden biz biraz güveniyoruz. Mesela Falcao, Diagne. Hadi Diagne geçen sene yoktu. Belki takımla ilişkisi azalmış olabilir ama bu kamp döneminde artacaktır. Hazırlık maçları da oluyor. Diagne de iyi performans gösteriyor.
Aynen öyle.
Biz bir de bu aradaki kimyaya güveniyoruz yani. Bunu söyleyeyim. Hani Östersund faciası olmamasının sebebi bu olabilir mesela.
Ben şuna aynen öyle. Burada sana katılıyorum. Bir de şöyle bir şey var. Şu duruma da çok güveniyorum. Diagne ile Falcao büyük ölçüde forma yarışı verecekler. Diagne formayı vermemek için Falcao da o formayı sırtına geçirmek için oynayacak. Ve bu da bizim işimize yarayacak.
Aynen öyle. Evet. Onların kapışmasını biz böyle çekirdek çitleyerek izleyeceğiz yani.
Aynen öyle. Çift oynat abi, çift oynat. Bu sefer çift oynatırsa yedekte forvetin yok, santraforun yok. Adem Büyük var.
Ya ben çift oynatacağını düşünmüyorum Fatih Terim'in.
Peki sana bir şey söyleyeceğim. Diagne Falcao varken Adem Büyük niye? Yani bayağı bir rezerve yani.
Nasıl yani anlamadım.
Adem Büyük bildiğimiz rezerve bence şu an. Santroforsa eğer. Sence Fatih Terim Adem Büyük'ü sol kanatta değerlendirir mi?
Hayır. Değerlendirmez.
Tamam o zaman değerlendirmez değil mi? O zaman Adem Büyük büyük ölçüde bir rezerve.
Anladım. Yani kadro dışı.
Kesinlikle. Öyle düşünüyorum.
Ama bir sol kanatta lazım yani. Şu anda sol kanat yok.
Sol kanat yok evet. Onyekuru'nun boşluğunu kimle dolduracağız? Aslında Onyekuru'nun boşluğunu Ömer Bayram benim de aklıma geliyor.
Ömer Bayram.
Ama bence ben olsam Ömer Bayram'ı 8 numarada kullanırım. Kanada Arda'ya koyarım. Falcao'ya daha yakın olur.
Evet. Evet doğru. Aralarındaki kimya da iyi.
Aynen öyle.
Şimdi yorumlara biraz bakalım da hani es geçiyormuş gibi olmasın.
Evet.
Necmettin yazmış. Musa'ya sorun Fatih Terim bana göre çok kötü bir teknik direktör. Senin için iyi mi kötü mü? Yazmış.
Fatih Terim taktiksel açıdan zekası çok yüksek olan bir hoca. Bunu bir kere tartışmak çok yanlış olur. Türkiye'ye gelmiş geçmiş başarılara bakıldığında en büyük başarıyı getirmiş bir teknik direktör. Şenol Güneş'le birlikte. Bana deseler ki teknik direktörlerden seçim yap. Ben Galatasaray'daki Fatih Terim'i milli takımdaki Şenol Güneş seçerim. O yüzden Fatih Terim hakkında böyle konuşmanın yanlış olduğunu düşünüyorum.
Peki. Yulaf Ezmes yazmış.
Evet.
Üçüncü hafta Fenerbahçe derbisinin seyircisiz oynanmasını saniye. Üçüncü hafta Fenerbahçe derbisini seyircisiz oynanması için bilerek mi koydular? Galatasaray eyyam yapılıyor bence. Zaten her yıl alıştık buna yazmış. Sen ne düşünüyorsun?
Ya ben şahsen bu görüşe katılmıyorum. Biraz da bence kura şansı olduğunu düşünüyorum. Eğer Galatasaray bir eyyam yapılacaksa bu saha içinde olmalı. Bir hakemin eyyamı olmalı. Ben TFF'de bilerek kura çekiminde böyle bir hata yapabileceklerini açıkçası düşünmüyorum. Zaten yanlış bilmiyorsam eğer Galatasaray TFF'ye bir başvuruda bulundu. En azından işte bizim evimizdeki derbide seyirci olsun gibi bir görüşte bulundular ama ya ben bir eyyam olduğunu düşünmüyorum açıkçası.
Yani abi seyircili olsun derbi bu sonuçta. Hani virüs artmasın diye mi yaptılar? Hani o zaman niye Fener maçında, Kadıköy maçında seyirci olacak? O zaman virüs yok mu yani? Neyse ben bir şey demiyorum ya.
Ya orası öyle elbette. Şey düşünüyorlar hani de o zamana kadar 3-4 ay var. O 3-4 ayda virüs biraz daha hafifler diye düşünüyorlar da. Aksine daha da artıyor.
Neyse. Karabağ hakkında ne düşünüyorsun yazmış Aliyev.
Karabağ benim Azerbaycan Ligi'nde en beğendiğim kulüp. Gerçekten çok başarılılar. Ve yanlış hatırlamıyorsam eğer bir kere Şampiyonlar Ligi'ne de katıldılar. Ama gerekli başarıyı sergileyemediler. Gerçekten çok büyük bir kulüp olduğunu düşünüyorum kendi çapında.
Yani ben de Azerbaycan üzerinde çok büyük bir yani Galatasaray niteliğinde bir kulüp olduğunu düşünüyorum. Çünkü Avrupa'da çok fazla başarısı var.
Kesinlikle.
Şampiyonlar Ligi'ne katılan ilk Azerbaycan kulübü ve tek Azerbaycan kulübü.
Kesinlikle.
Yani böyle. Şimdi diğer sorulara bakıyorum.
Bakalım.
Evet anne. Musa'yla. Evet. Ben sana söyledim ya anne. Tamam yok istemem şimdi. Şimdi istemem. Allah'ım ya.
Ne oldu?
Abi söyledim öncesinde de var ya.
Hmm.
Aa, o da diyor ki Musa eve gelecek zannettim. Tabii canım canlı yayın diye bas bas bağırıyorum.
<laughs> Hmm.
Dediğim anda canlı yayını açtım. En az 20 kere bağırdılar oradan. Duymazdan geldim.
Ben de annemi uyardım. Canlı yayındayım. Bana bir şey söyleme diye.
Şimdi
Evet.
sorularınıza bakıyorum. Futbol dışı sorular da var. Derbide seyirci sıkıntı olabilir ama herkes gideceği için. Ha, anladım. Ama o zaman madem derbide sıkıntı oluyor, Kadıköy'dekini de iptal edelim. Bak ne kadar güzel.
Kesinlikle.
O zaman okeyim bak.
Aynen öyle.
O zaman okeyim. Ama Kadıköy'dekinde seyirci olacaksa arenadakinde de olmalı.
Aynen öyle kanka. Kesinlikle.
Enner Valencia nasıl sizce? Fenerbahçe'deki DM'lere Musa abi ile sen niye cevap veremiyorsunuz? Nasıl, ne alaka ya? Enner Valencia sorusuna cevap veriyorum ben. Gerisini anlamadım çünkü.
Tamam. Enner Valencia.
DM'lere nasıl cevap?
Ne düşünüyorsun Enner Valencia?
Hepsine ben veriyorum.
Ne düşünüyorsun?
<clears throat> Valla Enner Valencia hızlı bir oyuncu ama son zamanlarda formu düşük. Hani son zamanlarda dediğim şöyle 2-3 yıl, son 2-3 yılda formu bir düştü adamın.
Evet.
Ama ben burada çok rahat bir şekilde hani Fenerbahçe taraftarının da desteğiyle o formu çok rahat yakalayabileceğini düşünüyorum.
Ben Enner Valencia'nın ikinci bir Soldado olacağını düşünüyorum. Yani bir Soldado olur.
Olabilir.
Soldado'yu geçemez yani öyle söyleyeyim.
Anladım. Halil abi neden formanı reklamlı almıyorsun? <laughs> Bunu da cevaplayayım hadi. Ben GS Store'a gittiğimde formalara bakıyorum. Hiçbirinde reklam yok. Gidiyorum, alıyorum, geliyorum. Yani bu işte reklam yok o yüzden çakma anlamına gelmiyor. Ben gidiyorum GS Store'dan alıyorum. Yani çakma bir yerden almıyorum.